Trüf mantarı tarımına açılan kursa gidip öğrenmesi, sertifikasını alması lazım.
Sertifikasını alması. Doğru.
Ondan sonra o fidanı ona aksi takdirde ziyan etmiş oluyoruz.
Doğrusu da bu. Doğrusu da bu. Yatağan bölgesinde Muğla İl Tarım Orman Müdürlüğümüzün 2013'te başlattığı 10 dekarlık alanda 3 üreticimizin bahçesindeki trüf bahçelerini kontrol ederek günümüzü tamamladık. Kış trüfünün, yani taze yenilenin yaklaşık 1 kilogramının 1000 eurolara kadar, 300 euro ile 1000 eurolara kadar çıktığı bir süreçten bahsediyoruz. 1 dekar alanda yetişmiş bir bahçede 10 ile 15 kilogram arasında kış trüfü alabiliyoruz. Aynı zamanda trüfün yetiştiren, işte doğada olan ve meşe palamutların altında yetiştirdiğimiz yerler tarımsal arazi niteliği anlamında kıymetsiz araziler. Yani burada ne yapıyoruz? Kıraç arazilerde, bunu yetiştirmeye uygun arazileri de üreticimizin gelirlerini arttırmaya dönük katma değeri yüksek bir ürün yetiştirerek sosyoekonomik yaşamlarına İl Tarım Orman Müdürlüğü ve Türkiye Cumhuriyeti Tarım Orman Bakanlığı olarak katkı koymak istiyoruz.
Aferin çocuklar. Tamam.
Tabii diğer çeşidimiz de yaz trüfü. O da çok yaygın, dominant bir tür. Yaz trüfü bütün ülkemizin her noktasında yapılabilecek bir tür. Onun ekonomisi biraz daha, fiyatları daha düşük ama orada bir avantajımız var. Onu ambalajlayarak, dondurarak turşu şeklinde, salamura şeklinde paketleyebiliyoruz. Oysa dolayısıyla daha fazla uzun süre biriktirebiliriz, saklayabiliriz, satabiliriz. Bugün de bu sahayı ekip arkadaşlarımıza sağ olsunlar, köpeklerimizle kontrol ettik. Gayet olumlu, güzel görüntülerle karşılaştık. İnşallah ilimize hayırlı uğurlu olur.
Trüf tarımı bugün İspanya'da on binlerce ailenin geçim kaynağı oldu. Ve dünyanın %45 trüf ihtiyacını bu çiftliklerden sağlıyorlar.
6-7 sene zarfında her ağaç başına yaklaşık 200-250 gram trüf almayı amaçlıyoruz. Bu şekilde ağaca yaptığımız yatırımı bir veya ikinci hasat sonrası geri almayı ve bunu trüfleri yurt dışına ihraç etmeyi planlıyoruz.
Gel. Gel bakalım buraya.
2013'te ekmiştik. 72 fidanımız var. İşte sulaması yapılıyor, bakımları yapılıyor, gübrelemesi, çapalaması. İşte bakımları her yıl standart düzenli olarak yapılıyor. İnşallah 2022'de de ürünü alacağız.